Babil yaratılış söylencesi, gökyüzündeyken anlamına gelen başlangıç sözcüklerinden Enuma Eliş olarak bilinen destandır. İngiliz arkeologların bin sekiz yüz kırk beşte şimdiki Irak topraklarında Ninova'da başlattıkları kazılar sırasında buldukları yedi adet kil tablet üzerine çivi yazısıyla kaydedilmiştir. Bu tabletler milattan önce altı yüz altmış sekiz ile altı yüz yirmi yedi yılları arasında hüküm süren Kral Asurbanipal'ın kütüphanesine aittir. Ninova'dan pek uzak olmayan Asur'daki Alman kazıları bin dokuz yüz ikide başlamış ve bunun sonucunda Babillilerin ulusal tanrısı Marduk'un adının yerine Asurluların ulusal tanrısı Asur'un adının bulunması dışında tamamen aynı olan Enuma Eliş'in bir başka versiyonu bulunmuştur. Bu destanın böylelikle Babilliler için olduğu kadar Asurlular için de önemli olduğu anlaşılmaktadır. Bu tabletlerin tahminen milattan önce bin yıllarına kadar dayanmasına rağmen içerikleri ve biçimleri üzerlerine kayıtlı olan hikayenin milattan önce bin dokuz yüzler kadar eski yıllarda var olabileceğini ortaya koyar. Babil'i milattan önce bin yedi yüz yirmi sekizden milattan önce bin altı yüz seksen altı yılına dek yöneten Hammurabi'nin ünlü yasalar topluluğunun girişinde hem Enuma Eliş hem de Marduk'tan söz edilir. Giriş kısmındaki ifade şöyledir. Tanrıların kralı Enum'la göklerin ve yeryüzünün efendisi ve ülkenin kaderini belirleyen tanrı olan Enlil, Marduk'u tanrılar arasında üstün kıldıkları, daha sonra Enlil'in tüm insanlar üzerindeki krallık görevini verdikleri ve sonunda Babil'i dünya devletleri arasında üstün kıldıkları zaman Enum ve Enlil beni dindar ve Tanrı'dan korkan Hammurabi'yi ülkenin üzerinde adaletin bir güneş gibi parlamasını sağlayarak ve böylece kötü olan her şeyi yok ederek insanların hayatlarını zenginleştirmek için seçtikleri zaman Enuma Eliş, Babil'de her yıl sonbaharın başlangıcını simgeleyen on günlük yeni festivalin bir parçası olarak huşu içinde ezbere okunmuş ve dramatize edilmiştir. Tatil, evrendeki düzenin yeniden kurulması, hayatın yenilenmesini ve gelecek için tüm insanların kaderlerinin belirlenmesini vurgulayan ciddi bir olaydır. Bilim adamları Babillilerin Enuma Eliş'te anlatılan kaos güçleriyle düzen güçleri arasındaki savaşı pandomimle temsil ettiklerine inanmaktadır. Marduk, mahkumiyetten kurtulana dek Babil sokaklarında düzensizlik hüküm sürecektir. Daha sonra Marduk, Tiamat ve onun şeytani güçlerine karşı tanrıların gücünü temsil eden bir tören alayına önderlik eder. Marduk'un Tiamat'ı ve onun isyankar güçlerini bir savaştan sonra yenmesi ve evrende düzeni korumasından sonra Babilliler onun suretini Babil sokaklarında gösterişli bir resmi törenle taşırlar.
Bu büyülü yöntemle insanlar kaderlerini kontrol eden tanrıları etkilemeyi ve bereket, bolluk ve iyi talihle dolu bir yıl getirmeleri için ikna etmeyi ummuşlardır. Ayrıca Babil halkı bu söylencenin Dicle ve Fırat nehirleri üzerinde sihir gücüne sahip olduğunu da düşünmüş olabilirler. Bu nehirler her yıl kıyılarını basmış ve sık sık yaşadıkları yerleri şiddetli tufanlarla harap etmiştir. İnsanlar dramatizasyon ve büyü gücünü bu korkunç bahar tufanlarının tahribine karşı toplumlarını koruyabilmek amacıyla kullanırlar. Marduk söylence tarafından onurlandırıldığında aynı zamanda evreni yaratan ve kaostan bir düzen çıkaran Babil'in koruyucu tanrısı ve tanrıların yeryüzündeki evi olarak Marduk Tapınağı'nın kurulduğu Babil kenti de onurlandırılmış olmaktadır. Böylece söylence bir dini görüşle dünyevi ve siyasal bir görüşü birleştirmektedir. Yeni yıl tatili sırasında insanların kaderi kadar Babil'in siyasal kaderi de belirlenmektedir. Böylece Enuma Eliş bir yaratılış söylencesinden daha fazlasını ifade eder. Babilliler Sümerlerin geleneksel yaratılış söylencesini almışlar ve onu yeni ulusal, dinsel ve siyasal amaçlarla kullanmak üzere yeniden şekillendirmişlerdir. Evrenin yaratılışının açıklaması, Yıldırımlar Tanrısı Marduk'un yüce iktidara ulaşması ve onun yeryüzündeki kenti olan Babil'in methedilmesi hikayesine dönüşmüştür.